Ve Kripto Kafalar'ın yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün Bitcoin, Ethereum ve 1-2 altcoin analiziyle daha sizlerle olacağım ve genel bir altcoin çerçevesi çizeceğim size. Negatif 1-2 analizden bahsedeceğim. Ancak genel çerçevede altcoin'ler için hala pozitif olabilir miyiz? Detaylarıyla videonun devamında bakacağım. Gerçekten önemli uyarılarım olacak arkadaşlar. O yüzden videonun tamamını izlemelisin atlamadan. Evet, öncesinde bu videoyu beğenmeyi, abone değilsen de abone olmayı lütfen unutma. Hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk etapta kısa vadeli bir şekilde hem Bitcoin hem Ethereum tarafına bakmak istiyorum. Bu videoyu çekerken de Trump tarafından da bazı açıklamalar geldi. Çin bize saygı duyuyor dedi, ancak 1 Kasım'a kadar bir ticaret anlaşması yapamazsak %155'lik bir vergi getireceğinden bahsetti. Ancak bunun yanında da Çin'le güçlü bir ticaret anlaşması yapabileceklerinin de sinyallerini verdiğini söyleyebilirim Trump'ın. Hemen kısa vadeli bir Bitcoin ve Ethereum analizi yapalım. Şimdi arkadaşlar, Bitcoin'de yükselen bir üçgenimiz var, tamam mı? Ancak şurada bir gap'imiz bulunuyor. 107.395 dolar ile 107.690 dolar arasında bir gap'imiz bulunuyor. Şimdi bu yükselen üçgenimizin alt destek noktası 108.000 dolar civarı. Buraları test edebiliriz. Buraları test etmişken de 107.395 dolar ile 107.690 dolar arasındaki gap'i de iğneyle doldurabilme ihtimalimizin yüksek olduğunu düşünüyorum. Ancak pozitif bir şey daha var arkadaşlar. Yukarıda da 116.250 dolar ile 116.155 dolar arasında da bir adet gap'imiz bulunuyor. Yani ilk etapta aslında biraz geri çekilip yukarıdaki gap'i daha sonraya bırakırsak bizim için pozitif olacaktır. Bitcoin zaten ortalama 111.535 hatta 112.200-300 dolar üzerinde kalıcı olursa şöyle bir harekette gözlemleyebiliriz hemen Bitcoin tarafında. Bu yükselen üçgen bizi 118.110 dolara doğru götürebilir. Ethereum'da da kısa vadeli grafiğine bakmak istiyorum. Ethereum'da da aynı şekilde arkadaşlar bir de yükselen üçgenimiz var. Ancak bunun alt destek noktası şu an 3898 dolar. Ancak 3878 dolar ile 3917 dolar arasında da bir adet gap'imiz bulunuyor. Bu gap'i doldurmaya kalkışabilir. Aynı şekilde Ethereum'da da arkadaşlar yukarıda 4261 dolar ile 4269 dolar arasında da bir adet gap'imiz bulunuyor. Şimdi Ethereum'da da bir adet yükselen üçgen bulunuyor. Buranın üst kırılım noktası 4083 dolar. 4100 dolarların üzerinde kalıcı olursak daha iyi olur. Bunun hedefi de 4440 dolar şeklinde. Yani arkadaşlar ilk etapta aşağıdaki destek noktasını test etme ihtimalimizin daha yüksek olduğunu düşünüyorum. Yani ilk etapta ufak bir geri çekilme yaşadıktan sonra yönün tekrar yukarı yönlü olabilme ihtimalini düşünüyorum. Şimdi bir ENA analizine bakmak istiyorum. ENA'da arkadaşlar geçtiğimiz günlerde ben size ne demiştim? Kırılım bölgemiz şuralarda 43,5 sentti. 43,5 senti geçerse eğer hedefinin 59-60 sent civarı olduğunu söylemiştim. Ancak 55 sentler zorlanacak kısımlardır. Tabii ki de 40 sentin üzerinde kalıcı olmamız gerekiyor. 40 sentin üzerinde kalıcı olduğumuz sürece bu grafik geçerli olacak. Bir de Solana analizine geçelim. Solana'da da bir yükselen üçgenimiz var. Onun neredeyse alt destek noktasını test etmiş. Ancak arkadaşlar Solana'da eğer ki o Bitcoin ve Ethereum tarafında işte 107 bin dolarla 3800-3700 dolar civarındaki gapleri doldurursa eğer burada da tabii ki de iğnelemeler yaşayabiliriz. Bu iğnelemelerle birlikte Solana'nın da şuralara bir iğne atabilme ihtimalini düşünüyorum. Ve ardından tekrardan hatta girebilir. 177, 180, 177, 178 dolarlara bir iğne atabilir Solana bu geri çekilmeyle birlikte. Sonrasında tekrardan ben hattın içerisine girebilme ihtimalini yüksek buluyorum. WLD analizine geçeceğim. WLD'de de aynı şekilde arkadaşlar bir yükselen üçgenimiz var. Şurası kırılım bölgemiz, tamam mı? 93 sentin üzerinde kalıcı olmamız gerekiyor. 93 sentin üzerinde kalıcı olursak bizim için pozitif olacaktır. Bizi 1 dolar 3 sentlere doğru götürebilir. Ancak dediğim gibi Ethereum ve Bitcoin tarafında da kısa vadeli bir geri çekilme beklediğimi söylemiştim. Şimdi XRP grafiğine bir bakalım. XRP'de de arkadaşlar yükselen üçgenimiz kırılmış. Şurası kırılım bölgesi 2 dolar 41 sent, oranın üzerinde kalıcı olmamız gerekiyor. Kısa vadeli hedefi 2 dolar 60 sent. Ancak 2 dolar 60 sent ilk hedefimiz ya, 2 dolar 50 sentlerin üzerinde kalıcılık sağlarsa eğer bu sefer XRP'nin hedefi 2 dolar 80 sent olacaktır. Tabii ki de anlattıklarım yatırım tavsiyesi, tamamen bilgi vermek amacıyla söylüyorum. Şimdi arkadaşlar bir de genel bir altcoin grafiğine bakmak istiyorum. Haftalıkta arkadaşlar bir fincan kulbumuz mevcut. Tamam mı? Bu fincan kulp geçtiğimiz günlerde bozulur gibi oldu. Ancak şurada bir trendimiz var. Geçen günkü sert düşüşte oradan destek bulduk ve tekrardan yukarı yönlü çıktı. Şimdi genel olarak bu gördüğünüz grafik Bitcoin ve Ethereum dışındaki tüm altcoin'leri baz alıyor. Arkadaşlar hala görünümün ben pozitif olduğunu düşünüyorum. Şurayı geçersek bak şurası kırılım bölgemiz. 1 trilyon 14 milyar dolar kırılım bölgemiz total 3 grafiğimizde. Eğer ki buranın üzerine atarsa piyasa artık bizi bu ortalama nereye götürecektir? 1 trilyon 99 milyar dolara, yani 2 trilyon dolara giden bir yolculuğa başlatabilir. Tabii ki de arkadaşlar kısa vadeli ufak geri çekilmeler yaşayabiliriz. Evet, video bu kadardı. Öncesinde bu videoyu beğenmeyi, abone değilsen de abone olmayı lütfen unutma. Şimdilik hoşça kal. Bay bay.